The end is clear. Aegon will be king.
Adım adım çok büyük olaylara çok yaklaştığımızı siz de hissediyor musunuz? Bölüm izlerken belki o an çok büyük bir olay olmuyor. Hatta ekranda belki insanlar gülüp eğleniyorlar. Ama birkaç cümlede bile o tedirginlik hissi, uzaklardan bir yerden gelen o kara bulutların gürültüsü sanki derinden kulağımıza çalınıyor gibi. Bu bölümdeki savaş kısmını konuşacağız tabii ki ama birçok karakter arasındaki ikili diyaloglar çok güzeldi ve bu dizideki bu karakterlerle henüz o kadar bağ kurmamışken şimdiden birine karşı gardımızı almak veya birini yanımızda tutmak gibi reflekslerimiz olması çok güzel. Konuşacağımız güzel şeyler olacak arkadaşlar. Rüyalar, dedikodular ve kehanetlerle birlikte önümüzdeki haftanın fragmanına da bir göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Bölüme Velaryon gemilerinin yanışıyla ve Craghas Drahar'ın saldırılarıyla başladık ve kendisinin Velaryon hanesinden bir adamı iğrenç bir şekilde yengeçlere yem edişini adım adım izlerken Daemon'un olay yerine gelişiyle bu adamcağızın yüzündeki mutluluğu asla unutamayız. Çünkü bu komik bir detaydı tabii ama adamın sevinç çığlıklarına gerek yoktu bence. Bu sahne aslında Daemon'un ona prensim diyenler dahil olmak üzere kendi ittifaklarıyla izlediği yolda bile kimseyi umursamadığını göstermek için çekilmiş bir sahneydi. Corlys ve Daemon birlikte olup bu korkunç ekibi yok etmek istemişlerdi biliyorsunuz. Ama Draahar düşündüklerinden çok daha donanımlı çıktı. Bu adamın olayını tam olarak anlatmadılar ve kendisi korkunç bir şekilde ölmüş olsa da bir şekilde neden bu halde olduğunu ve amacının ne olduğunu öğreneceğimizi düşünüyorum. Yani en azından bu bölümün sonunda yaşananlar, yani prensin bir amirali öldürmesi, özgür şehirlerden Myr, Lys ve Tyrosh üçlüsünün çok canını sıkacak ve ileride yedi krallığa karşı ciddi saldırılar planlanacak olabilir. Bu arada bahsetmeden geçemeyeceğim. Velaryon hanesinin amblemindeki deniz atının suratı bana komik geliyor. Bu deniz atı, yani Hippocampus, birçok farklı mitolojik kaynakta görebileceğiniz fantastik bir deniz atı türü aslında. Poseidon'un denizden fırlayıp kumlarda yola devam etmesi de bu deniz atları sayesindeydi. Ama George R R Martin aslında bu haneyi anlatırken bildiğimiz deniz atından bahsettiğini söylüyor. Ama hiç önemi yok tabi. Bu sırada bir önceki bölümle aradan üç yıl kadar bir süre geçmiş ve Alicent bir erkek çocuk doğurup üzerine bir de tekrar hamile kalmış durumda ve tabii ki krallık çok mutlu. Çünkü yeni bir varisleri olduğunu düşünüyorlar. Burada Otto'nun konuştuğu kişi kendi abisi olan Hobert Hightower ve hatırlarsanız ilk bölümün sonunda Rhaenyra'ya bağlılık yemini etmişti ama işler hızla değişiyor biliyorsunuz. Burada krala koşa koşa gelip ona Stepstones'daki savaşı haber veren endişeli arkadaşımızın adı Tyland Lannister. Corlys gittikten sonra kendisi konseyde onun yerini almış ve Tyland Lannister'ın daha sonra tanışacağımız Lord Jason Lannister'ın da ikiz kardeşi olduğunu unutmayalım. Bu kendini beğenmiş olan Lord Jason da bizim Tyrion, Jaime ve Cersei üçlüsünün büyük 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 babaları oluyor. Onun da altını çizelim. Bu da spoiler sayılmaz. Zaten birilerinin atalarını izliyoruz.
Peki Rhaenyra'nın soyu nasıl devam edecek derseniz hafızamda o dosyayı kasaya kilitledim. Şu an sadece diziye odaklanmış durumdayım. Rhaenyra Samwell adlı bu arkadaşın şarkısı eşliğinde Tanrı korusunda takılırken birkaç detay çok hoşuma gitti. Öncelikle Rhaenyra'nın ejderha pullu kostümü inanılmaz güzel duruyor. Buradaki ambiyans ve yastıklardaki işlemeler, hatta duvarlardaki gece aydınlatması olarak kullanılan ejderha ağızları bile gözüme güzel geldi ama Alicent geldiğinde onunla atışmaları fena değildi. Bu ikisinin üç yıldır yaşadıkları ağır gerginliği biz göremedik tabii ve şu anda aralarındaki soğuk ilişki daha stabil durumda. Sonuçta prenses arkadaşının kraliçe olmasıyla ilgili yaygara koparacak değil. Ama bu çok uzun ara vermeler biraz kendimi sanki arada bir misafirliğe gelen uzak bir akrabaymışım gibi hissettiriyor. Ama tabii konuyu biraz hızlıca ilerletmemizin asıl sebebinin asıl entrikalara daha çabuk ulaşmak için olduğunu biliyoruz. Alicent aslında artık aradaki buzları eritmek için en azından bir adım atıyor ve Kral Ormanı'na giderlerken de Rhaenyra'nın ona laf attığını görüyoruz. Ama Rhaenyra'nın sürekli trip atar halde olması ve inatçı duruşu birçok noktada da haklı olduğunu düşününce çok normal. Yine de şimdiye kadar dizideki en yalnız kişi Alicent gibi görünüyor. Çünkü Alicent mükemmel kadın rolünü oynayan biri ama bu sadece bir rolse bir gün bu rolden çıkması şaşırtıcı olmaz. Kral Ormanı'nda bebek Aegon'un ikinci isim gününü kutlamaya gidiyoruz ve Rhaenyra artık insanların onu varis olarak görmediklerini, herkesin bebek için toplandığını biliyor.
And you have duties.
No one's here for me.
Bu bölümün adı isminin ikincisiydi biliyorsunuz. Çünkü küçük bebek Aegon'un şimdiden bir gün kral olması arzu ediliyor ve eğer öyle olursa Fatih Aegon'dan sonra ikinci Aegon olarak anılması gerekecek. Ama bu bölümün bu ismi almasının asıl sebebi bu düşüncenin hem Kral Viserys'te hem de Rhaenyra'da büyük bir stres yaratıyor olmasıydı. Çünkü Viserys rüyasında bir erkek çocuğu olduğunu görmüş ve onu Aegon'un tacıyla görmüş olsa da ve bu uğurda son şansını deneyip çok sevdiği karısının karnından son ümidini de çekip çıkardığında rüyasının Aegon'unki gibi bir görü olmadığını, sadece bir rüya olduğunu anlamıştı ve Rhaenyra'yı varis ilan ettiği dönem insanların ne isteyeceğini umursamadan verdiği bir karardı. Ama şimdi bir erkek çocuğu olması ve onun şimdiden varis olarak isteniyor olması kafasını karıştırıyor. Çünkü rüyasının sadece bir rüya olmadığı düşüncesi yeniden aklında dönmeye başladı. Bana soracak olursanız bu düşünce aslında tam olarak kralın aklından çıkmamış da olabilir. Çünkü Alicent'la evlenirken mantıklı bir seçim olduğu için değil, ondan hoşlandığı için evlendiğini itiraf ediyor zaten. Ve ardından ilk doğan oğluna Fatih Aegon'un ismini vermiş. Rhaenyra'nın varisi olduğu konusunda inat ediyor ama kafası gerçekten de karışık.
That naming her heir would begin to set things right. What if I was wrong?
Viserys hata mı yaptı? Bunu anlamak için beyaz geyik ve yaban domuzu sahnelerine bakabiliriz. Buralarda birçok anlam bulacağımızı biliyorsunuz. Önce Otto'dan beyaz bir geyiğin Aegon'un isim gününde görülmüş olmasının hayırlı bir alamet olduğunu duyduk. Ejderhalar Westeros'a gelmeden önce beyaz geyiğin kutsal kabul edildiği, ona kral ormanının kralı denildiğini hatırlatıp duruyorlar ama amaçları bu güzel ve anlamlı hayvanı bulup öldürmek. Gelenek böyle ve en sonunda iri bir geyik getiriyorlar ve bu beyaz bir geyik olmasa da Kraldan onu öldürmesini istediklerinde kralın bir türlü başarılı olamadığını görüyoruz. Burada kral elinin onu yönlendirmesi, Lannister'ın ona mızrağını vermesi ve herkesin ondan beklentisi olması ama kralın kafasında bambaşka şeylerin dönüyor olması aslında kralın çoktan işinin bittiğini gösteriyordu. Erkek çocuğu Aegon rüyalarında ona sunulan, kaderin istediği biri miydi? Yoksa bu kırçıllı geyik gibi ona olmadığı bir şey gibi mi davranacaklardı? Kral zaten hem zihnen hem fiziksel olarak da çürümeye başlamışken, kızıyla arası da gittikçe açılıyorken geyiğe sapladığı mızraklar kendisine varis seçmekte zorlanması kadar başarısız girişimlerdi. Bir hayvanın acısına son vermek için öldürürken, avlarken veya kurban ederken acı çektirmemek gerekir biliyorsunuz. Yani zaten bir canlıyı öldürmek kötü bir şeyken bu sahneye sadece bu açıdan baksak bile kralın bırakın kral gibi görünmeyi bir aile büyüğü gibi bile görünmediği bir sahne izledik. Bu sırada Kral Ormanı'nın kralı kendini Rhaenyra'ya gösterdi ve bu hayvanla karşılaştığımızdaki his çok güzeldi. Hem kendini Rhaenyra'ya göstermiş olması gerçek bir varis açısından bakarsak çok anlamlıydı. Hem de Rhaenyra'nın onu avlamayı hiç düşünmemesi, sadece o anı yaşayıp bir nevi mesajı alması çok çok güzeldi. Yıllar sonra bile bu sahneye dönüp bakacağımıza eminim. Çünkü bu olayın Otto'nun dediği gibi bir alamet olduğuna inanıyorum. Çünkü bu Stark'ların da küçükken ulu kurtlarını bulmaları gibi bir şeydi. Ormanın, doğanın, hayatın ta kendisinin onlara verdiği birer mesaj, bir iletişim şekli gibiydi. Bu yüzden bir yandan basit insanların kendilerine çok anlam yükleyip bir canlıyı katletmeleri, öte yandan kafası karışık bir kızın saf düşüncelerle hareket edip anlamlı bir mesaj almasını ben çok sevdim. Domuz konusunda da Rhaenyra'nın av alanına gelirken domuzların çocuk gibi çığlık attığını ve onların öldürülmesinden rahatsız olduğunu söylediğini duymuştuk ama kendisinin bir domuzu defalarca bıçaklayışını gördük. Bana bulaşanı da deşerim gibi bir tavırdı. Bu arada geri dönecek olursak kral aynı zamanda Rhaenyra'ya uygun bir eş arıyor biliyorsunuz. Ve Rhaenyra'nın bunu Jason Lannister'ın patavatsız evlilik teklifiyle öğrenmesi komikti bence. Çünkü teklif iyi bir hanenin iyi görünümlü bir lordundan geliyor ama Jason da itici olmak için elinden gelen her şeyi yapıyor gibi. Jason Lannister'ın daha sonra kralla konuşurken de yaptığı patavatsızlıklar ve ardından kralın onu tedirgin etmesi de güzeldi. O kısımları beğendim. Ama daha sonra Otto'nun Rhaenyra ile bebek Aegon'u evlendirme fikri geldi. Otto zaten kızını krala yapmışken şimdi de torununu kralın kızına yaparak öyle bir denklem kurmak istiyor ki iyice yeri sağlamlaşsın. Bu arada Targaryenler akrabalarıyla evlendikleri için bunu söylüyor tabii. Çok da garip değil diyebilirsiniz tabii ki ama sonuçta bu daha bir bebek. Amaç bir anda Rhaenyra'nın evlenip çoğalması çünkü. Targaryenler aynı zamanda ejderha binicileri biliyorsunuz. Ve kan bağını ne kadar yakın tutarlarsa ejderha binicisi olmaya devam edecek olan bir soyu devam ettirebilirler. O yüzden Targaryen çocuklarının sürekli farklı hanelerle evlenerek asil kanın asimile olması mantıklı değil. Çünkü amaçları bir gün kış gelene kadar tahtı korumak ve ejderha binicisi olmaya da devam etmek. Bu yüzden bir mantıklı fikir daha geldi ve bu sefer de Rhaenyra'nın Laenor Velaryon'la evlenmesi öne sürüldü.
Laenor, Corlys Velaryon ve kralın kuzeni olan Rhaenys Targaryen'ın oğulları. Yani geçtiğimiz bölümdeki on iki yaşındaki küçük kızın kardeşi. Velaryon hanesi Targaryenlar gibi eski Valyria kanından geliyor ve bu hane kendilerini denizlere adamış olsa da yeni nesil ejderha binicisi olmaya devam ediyor. Eğer Rhaenyra ile Laenor evlenirse çocukları da asil kanlarını taşımaya devam edecek ve ejderha binicisi olmaya devam edecekler. Ya dediğim gibi daha önce Rhaenyra babası için konuşurken de Velaryonlarla evlenmesinin mantıklı olan olduğunu söylemişti zaten ve aynı şey kendisi için de geçerli. Ama bu bölümde Rhaenyra'nın Criston Cole'la ormanda vakit geçirmesi ve ikisinin gayet iyi anlaşmaları çok güzeldi. Criston'ın hanesinin geçmişinden önceki bölümde bahsetmiştim. Bu arada Otto Alicent'ı yönlendirmeye devam ediyor ve Aegon'un kral olması konusunda kralı ikna etmesini istiyor ama Alicent acele edip her şeyi batıracak kadar aptal değil. Onun yerine bir an önce Rhaenyra'nın evlenmesi için yine mantıklı yorumlar yaptığını gördük.
I do believe that Rhaenyra will marry, Your Grace. But she must believe it is her choice to do so.
Yani Alicent bir şekilde Rhaenyra'yı manipüle etmenin daha mantıklı olduğunu söylüyor. Ama artık Rhaenyra'nın geleceğinden de daha fazla konuşmak istemiyorum. O yüzden buraya geçiyorum. Şimdi biraz dedikodu yapalım. Av partisi için çadırda ilk toplandıklarında kadınların aralarında Swan hanesi hakkında konuştuklarını duyduk. Sembolleri kuğu olan Swan hanesi fırtına topraklarındaki en güçlü hanelerden biri ve bu haneye ait gemiler son derece sorunlu olduğunu bildiğimiz basamak taşından geçerken saldırıya uğramışlar.
What will happen to Lady Joanna?
She's to be sold to a pillow house in the Free Cities, if you believe the rumors.
Lady Joanna'nın yengeç sever bu adamın ordusu tarafından kaçırıldığı bilgisi doğrudur. Ve bu konuya bir şekilde döneceğiz, emin olun. Lady Joanna ismini kaydedelim yeter çünkü karşımıza çıkacak. Ve artık Stepstones'a dönersek Vaemond Velaryon'un Daemon hakkında mızmızlandığını gördük. Bu arada Vaemond aslında Corlys'in yeğeniydi ama dizide kardeş olmalarına karar vermişler. Kendisi çok öfkeli çünkü askerlerin de bir kısmının iyice yorulduğunu biliyoruz ama genç Laenor'un lafı fena değildi.
What role have you played in this council, Uncle, other than master of complaints?
Enough!
Viserys sonunda Daemon'un yanına iki bin asker gönderiyor olsa da Daemon'un bu yardım mektubunu okurken düşündüklerini yüzünden okumaya çalışmak çok keyifliydi. Yani yardım falan istemiyor. Bu savaşta kendini kanıtlamak istiyor ve aslında kralın bu konuda hiçbir şey yapmıyor oluşu onun işine geliyordu ve bu bozulmak üzere. Böyle sahneleri gerçekten çok seviyorum. Ama onun elçiyi dövmesi hoş değil. Çünkü ne olursa olsun elçiye dokunulmaz arkadaşlar. Ama Daemon'un ne geleneği ne de çevresini umursamayacak biri olduğunu biliyoruz. Ve hatta amacı uğruna bile gururunu bir kenara bırakabilecek biri. Çünkü savaşın da bazı kuralları vardır ve bir savaşta beyaz bayrak çekilmişse buna saygı gösterilir. Ve bunun bir taktik olarak kullanılması gurursuz bir şey. Çünkü bu dünyada ilk kez senin aklına gelmiş olamaz.
Ama zaten bu sahneler Daemon'un cesaret konusunda tam bir deli olduğunu göstermek için çekilmiş. Ve bu açıdan bakınca karakter adına gayet güzeldi. Mantık olarak bakarsak bence mantıklı değildi. Ya, tüm plana bakarsak Daemon'un açık alanda onca oktan kaçabilmesi fazlaca fantastikti tabii. Yani hiç olacak iş değil. Kanlı taş mağaralarında gizlendiklerini biliyorum ama Kragar'ın savaşacak durumda olmadığı ve zayıf göründüğü çok belliyken daha önceki saldırıdan dolayı hala kalıntıların üzerinde alevler tütüyorken ya sanki yazlık evinde ön bahçeye çıkıyormuş gibi ilk onun kapıya çıkması da bana riskli geldi. Ya bu savaş kısmının biraz daha kurguya ihtiyacı varmış diye düşünüyorum. Benim diziden henüz böyle bir savaş beklentim yoktu bu arada. Şimdilik taht oyunları kısmı daha ilgi çekici zaten. Ya o yüzden buradaki kısım etkileyici olsun istemişler ama bence ortalamaydı. Çok da gerek yoktu bu savaş sahnesine. Çok da mantık hataları vardı. Yani adamlar da okçulukta hiç iyi değillermiş deyip geçemem bu kısmı. Laenor'un ejderha biniciliğinde amatör oluşu ama çok da heyecanlı oluşu bence güzeldi mesela. Ve sonuç olarak asıl olay Daemon'un bir anda Drahar'ı ikiye bölüp geri gelmiş olmasıydı. Sanırım adam kafa atarak ikiye bölmüş Daemon. Yani bu ne hal? <laughs> Neyse tabii şaka yapıyorum. E, düşmanın hemen ortadan kalkması ilginçti aslında. Ama bu fantastik evrende bazen desteklediğiniz karakterler çat diye ölüp gidiyor. Bazen de düşmanlar gidiyor. Gerçekten çok ilginç. Ama videonun başında dediğim gibi tüm bu özgür şehirler mevzusu henüz burada bitmiş değil. Bence değil. Haftaya Daemon'un Dardeniz'in kralı ilan edildiğini ve yeni görünümüyle saraya döndüğünü göreceğiz. Ama pek de hoş karşılanacağını söyleyemeyiz. Bu arada sarayda korkunç bir dedikodu dönüyor belli ki ve herkesin adım adım birbirine saldırmaya başladıklarını göreceğiz. Ama kötü haberi veren kişinin Otto olması hiç de şaşırtıcı değil. Her şey bir yana Alicent'ın buradaki Cersei'yi andıran düşünceli hareketleri hiç hoşuma gitmedi söyleyeyim. Evet, bu bölüm de böyleydi. Güzel, uzun bir bölümdü. E, savaş sahnesi biraz ekstra olmuş gibi geldi bana. O yüzden oraya odaklanmıyorum. Çünkü diyaloglarına dediğim gibi bayıldım. Umarım hep böyle devam eder. Sizin de bu diziyi incelemek hala çok mutlu olduğum ve sevdiğim bir şey. O zaman bu hafta da şimdilik bu kadar olsun. Yorumlarınızı okuyacağım şimdi. Kahvemi şimdi almayacağım da video yayınladıktan <laughs> sonra alacağım. Kafam karıştı. <laughs> Sanki şu an canlı yayındaymışım da hemen yorumları oku- okumaya gidecekmişim gibi hissettim. Tamam, o zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki inceleme videosunda ve diğer bütün güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
We are family.